İş bulmak en önemli konulardan bir tanesi. Nasıl iş bulunuyor? Nasıl iş aranıyor? Ve çalışacağınız servis. Bu konularda konuşalım. İş bulmak bebek oyuncağı. Yani <laughs> hemşire olarak söyleyecek olursak hemşirelerin iş bulması gerçekten çok kolay. Çok basit. Tabii ki İngilizcenize göre değişebilir, bağlı. Yani İngilizcenize bağlı olarak değişebilir. Vize statünüze göre de değişebilir. Kalıcı oturum aldıktan sonra iş bulmak yani gerçekten bebek oyuncağı. Çok kolay. Sonuçta bütün hani full çalışma haklarına sahip olacaksınız. Full time çalışma hakkı zaten harika bir şey. İstediğiniz kadar çalışabiliyorsunuz. İş bulma konusunda web sayfalarından ya hani web sayfalarından direkt iş verenleri bulabiliyorsunuz. Yani onların ilanlarını görebiliyorsunuz. Şöyle oluyor. Bir hastane yani sizi devlet atamıyor hastanelere. Siz devlet hastanelerine kendiniz başvuruyorsunuz. Örneğin benim hastanem acil servis için hemşire ihtiyacı olduğunda direktmen acil servise hemşire ihtiyacımız var diye arıyor mesela. Veya yoğun bakım veya ameliyathane veya endoskopi veya diyaliz. Direkt olarak servisleri söylüyor. Siz de hangi serviste çalışmak istiyorsanız o servisin ilanına başvuruyorsunuz. Yani siz bir hastaneye genel olarak başvuru yapıp hastane yönetimi sizi o servise göndermiyor. Size demiyor yani, sen şu serviste çalışacaksın, sen bu serviste. Türkiye'den çok farklı. Diğer ülkelerden de biraz daha farklı. Çok daha rahat yani öyle söyleyeyim. Ben hep acil serviste çalıştım Türkiye'deyken. Burada da hep acil serviste çalışmak istedim. İlk başta bütün başvurularımı hep acillere yaptım. Aciller üçüncü iş başvurumda zaten işe alındım. İkincisi, ilk ikisinde biraz, ilkinde saçmaladım. İş başvurusunun daha doğrusu görüşmesinde biraz saçmaladım İngilizcemden dolayı. İkincisinde olacaktı ama vize sorunlarından dolayı işveren biraz kabul etmedi. Daha sonra başkasını bulunca beni almak istemediler ki haklılar da. Sonuçta biraz masraf yapacaklardı. Üçüncü iş yerinde de zaten işe alındım. Herhangi bir sorun olmadı. Acil servis ilanına başvurdum zaten direkt olarak. Ve ben de acil servise direkt olarak başladım. Şöyle Türkiye'deki deneyiminizi göz önünde bulundururlar mı? Tabii ki bulundururlar. Siz zaten o alanda çalışmak isterseniz harika. Özellikle yani spesifik olarak şöyle söyleyeyim. Ameliyathane, acil servis, yoğun bakımlar, çocuk bölümleri falan, çocuk yoğun bakımları, yeni doğan yoğun bakımlar falan. Böyle yerler biraz daha revaçta diğer alanlara göre. Ama katlarda çalışacak olan hemşire eksikliği de var tabii ki. O yüzden onlara da girebiliyorsunuz. Cerrahi hemşireliği veya işte daha iç hastalıkları, dahiliye hemşireliği.
Buralarda da eksiklikler çok fazla. Spesifik olarak özellikle diyaliz deseniz mesela diyaliz direkt olarak belki olmaz ama sonuçta iş başka, yani nasıl söyleyeyim, başka bir alanda çalışmaya başlayıp direkt olarak diyalize de başvurabilirsiniz. Yine o alanlarda eksiklikler var tabii. Ama hastanelerde çalışmak biraz daha basit oluyor. Süreçleri biraz daha kolaylaştırıyor. Özellikle bir senelik deneyiminizden sonra her hastanede çalışabilirsiniz. Her yerde çalışabilirsiniz. Genellikle akut, yani acil servis veya işte yoğun bakımların deneyimleri biraz daha, özellikle Avustralya'daki deneyimleriniz daha nasıl söyleyeyim, dikkate alınan bir şeyler. Yani yurt dışında deneyimlerinizi o alanlardaki deneyimleri çok böyle şey yapmazlar, nasıl söyleyeyim. Aa, ben Türkiye'de acil serviste çalıştım, İşte burada farklı bir alanda çalışabilirim dediğinizde yine başvurabiliyorsunuz. Ama sizin karşınızda başka bir aday varsa, Avustralya deneyimi olan, o adayı biraz daha öncelik vereceklerdir. Sonuçta buradaki sistemi biliyor. Ama siz Avustralya'ya gelip bir hastanenin işte acil servisine, yoğun bakımına falan başvurduğunuz zaman veya cerrahi katına çalışmak için başvurduğunuz zaman sizi aldıktan sonra hani istediğiniz başka bir yerde de bir sene sonra çok rahat çalışabilirsiniz. Ben de öyle yapıyorum şu anda zaten. Bir senede geçtikten, daha doğrusu ben de üçüncü sene geçtikten sonra acentelarla acil servislerde çalışmaya geçtim. Bu tabii ki yine size kalmış. Yani çok karışık oldu belki ama şöyle söyleyeyim, tekrar toparlamak gerekirse İstediğiniz her alanda çalışabiliyorsunuz ama hastanelerde çalışmak, iş bulmak açısından ilk başlarda biraz daha basit olabilir. Çünkü eksik çok fazla. Ameliyathane, yoğun bakım, işte acil servisler, çocuk yoğun bakımları, pediatrik, yeni doğan yoğun bakımlar falan. Buralar daha çok revaçta olan. Yine katlar da çok revaçta olan bölümler. Yani hastanede iş bulursanız daha sonrasında başka yerlerde çalışmanız daha basit olur, daha kolay olur. Kozmetik hemşireliğine geçebilirsiniz. En azından deneyim kazanıp kozmetik hemşireliğine geçtiğiniz takdirde daha iyi olacaktır belki sizin için. O yüzden iş bulmayı, iş bulabilmeyi falan kafaya takmayın. Çok kafaya takılacak bir konu değil. Eksik çok fazla olduğu için işiniz çok daha rahat aslında. Başka dediğim gibi örneğin mesela şey yapmazlar asla ve asla. Siz acil serviste çalışıyorsunuz. Acil servis çok yoğun değil. Sizi yoğun bakıma göndermezler. Böyle bir şey yok. Yoğun bakımda çalışıyorsunuz. Yoğun bakımda hasta yok. Sizi katlara göndermezler. Böyle bir şey mümkünatı yok. Siz o katın veya o servisin çalışanıysanız, o servisteyseniz yoğun bile olmasa orada oturursunuz, yani hiçbir şey yapmazsınız. Yoğun bakımlardaki hasta sayıları genellikle birebir hemşire bakımı yapılıyor. Entübe hastalar olduğu için.
High Dependency Unit var. Entübe olmayan hastaların olduğu. Orada genellikle 1'e 2 hasta, yani bir hemşire 2 hasta düşüyor. Oralar yoğun bakım değil, yoğun bakımdan çıkan hastaların olduğu bölümler genellikle. Katlarda ise hastalar genellikle 1'e 6 olarak oluyor. 1'e 6, 1'e 8 genellikle çok yoğun olmadığı için 8 hasta oluyor. İşte özellikle geceleri 8 hasta oluyor. Gündüzleri genellikle 6 hasta oluyor. O sayıların üstüne yine çıkmazlar. Süreçler, yani bu süreçlerde şirketlerden yardım almak çok mantıklı değil. Çünkü İngilizceniz zaten burada çalışmaya yetecek bir seviyede olursa, ki öyle olması gerekiyor, herhangi bir şirketten yardım almanıza gerek yok. Sadece işverenlerle iş görüşmelerini yaptığınız takdirde zaten anlayacaksınız. Özellikle bir tane iş görüşmesini yaptıktan sonra size ne tür sorular soracaklar, sorabilirler. Kafanızda hemen belirecektir. Ben ilk görüşmeden sonra dedim ki bana böyle sorular soruyorlar. Sonuçta hayatımda ilk defa İngilizce mülakata gitmiştim, iş görüşmesine. Bayağı bir heyecanlıydım yani. Allak bullak saçma sapan salak cevaplar verdim. O yüzden de olmadı zaten. <laughs> Şu an az buçuk hatırlıyorum aslında neler nasıl cevapladığımı. O yüzden neden almadıklarını da kendimce hak veriyorum onlara. Ben olsam ben de almazdım diyorum. Ama ilk iş görüşmesinden sonra kendime şöyle dedim. Aa dedim ki demek ki böyle sorular soruyorlar. Çok hani Türkiye'dekinden çok daha farklı. İşte 6 sene sonra, 5 sene sonra, 10 sene sonra kendini nerede görüyorsun demiyorlar. Yani böyle saçma salak sorular sormuyorlar. İş görüşmesi soruları çok kolay. İnternette gördüğünüz sorulardan çok daha farklı. Gerçek hayattaki sorular o sorular değil. Yani değil. Bu sorulara tekrardan değiniriz. Bu sorularla ilgili mutlaka ama mutlaka video yaparım. Çalışmak isteyen olacak olan kişiler olursa bunlarla da beraber çalışırız. Aslında çok basit sorular soruyorlar ama bizim bildiğimiz soru tipleri değil. O yüzden çok rahat oluyor. Ama ilk iş görüşmesinden yani red alırsanız moralinizi bozmayın. İkincisinden de red alabilirsiniz. Ama bunları hep deneyim olarak görmek bence en mantıklısı. O yüzden ben hep öyle görüyorum kendimce. Dedim ki ilk görüşmesinden sonra ikinci görüşmede başarılı olurum dedim ki nitekim de başarılı oldum. Üçüncü görüşmemde de başarılı oldum ama işte ikinci görüşmede vizeden dolayı sorun oldu. Her şeyde bir hayır varmış, yapacak bir şey yok. Ama en basit şeyler yani bunlar çok çok kolay şeyler. Registration aldıktan sonra iş bulmak bebek oyuncağı. Yani kalıcı oturum almak zaten çocuk oyuncağı. E, iş bulmak daha da kolay aslında. Çünkü eksik çok fazla. O yüzden böyle şeyleri asla ve asla sorun etmeyin. Dediğim gibi yani iş bulmak ilk başta bence amacınız açıkçası registration almak olsun. Yani sınavları geçmek, registration almak olsun. Ondan sonraki süreçlerde iş bulmak gerçekten çok basit, çok kolay. Zorlanacağınızı açıkçası çok düşünmüyorum. Ben zorlandım mı? Evet, ben zorlandım çünkü benim zamanımda şöyle, benim zamanımda ben işlere başvurduğumda Covid zamanıydı.
Çok farklı şeylerle uğraşıyorlardı hastaneler. Bir tanesi gerçekten açık açık söyledi ki hani gerçekten almak isteriz, işe almak isteriz, ihtiyacımız var. Ama şu anda eğitim verecek durumumuz yok demişlerdi. Anlıyorum açıkçası. Bir de şöyle bir şey var. Yani her şeyde bir hayır vardır diye söylemek istemiyorum ama gerçekten öyle bir şey. Şu anda çalıştığım yer evime daha yakın. Bana onu söyleyen kurum çok daha uzakta bir yerdi. Veya ilk görüşmemde, ilk iş görüşmem olmuş olsaydı 3 saatlik uzaklıkta bir yerde yaşayacaktım. İlçede yaşayacaktım. Çok mantıklı olmayacaktı yani 3-3,5 saatlik uzaklıktaydı. Şu anda şehir merkezindeyim. Daha güzel bir hayatım var. İlçede olsaydım belki çok daha kötü olacaktı. O yüzden kaderinize biraz daha, nasıl söyleyeyim, hani şey olmak, razı olmak değil tabii ki bu. Ama hani moral bozmamak lazım açıkçası, öyle söyleyeyim. Zaten beni bir yerde tanıyorsanız biliyorsunuzdur. Moral bozmak yerine daha çok kamçılanıyorum ben. Hani benim reddedilmem veya ne bileyim hani işlerden veya sınavları geçememek. Bunlar beni daha çok kamçıladı. Sınavı geçtim. İşten red almış olsam bile ikinci işten olumlu bir şekilde sonuç aldım veya üçüncü işten daha da olumlu sonuç aldım. Bence böyle olmak lazım. Pes etmemek gerekiyor. Pes etmeyince emin olun ki verdiğiniz emeklerin karşılığını bir şekilde alıyorsunuz. Bir yerde alıyorsunuz. O yüzden mutlaka mutlaka böyle şeyleri düşünmeyin bile. Sınavları geçin. Emin olun sınavları geçtikten sonra zaten her şey çorap söküğü gibi gelecek. Bir shift'te çalışan hemşire sayısına gelecek olursak sorumlu hemşireler de dahil. Kısa süreli kalma alanında bizim bir tane sorumlu hemşiremiz oluyor akşam nöbetlerinde. Bir de genel alanın sorumlusu oluyor akşam nöbetlerinde. Bu sorumlu hemşireleri de sayacak olursak, çünkü bunlar da gerektiğinde hasta bakımını üstleniyorlar. Beş başka çaremiz yok çünkü. Yani gerekli durumlarda, çok ekstrem durumlarda. Toplamda yani bir gece nöbetinde 17 hemşire oluyor. Bütün ekip tam olursa. Ekip tam olmadığı takdirde tabii ki yine acentalardan veya işte bank veya pool nurse'leri çağırmaya çalışıyorlar. Gelmedikleri takdirde maalesef yatak kapatılıyor. Yani diyelim ki benim buddy hemşirem gelmedi. Eğer orada 3 tane hasta varsa o 3 hastayı mümkün olduğunca ya taburcu etmeye ya da yatışını yapmaya çalışıyorlar. Eğer hiç kimseyi bulamadılarsa tabii ki, bir hemşire yani yoksa bakabilecek, o hastalara bakabilecek hemşire yoksa o hastaları ya taburcu etmeye ya da yatışını yapmaya çalışıyorlar. Onlar yapıldıktan sonra hiçbir şekilde hemşire bulamadılarsa o yataklar kapatılıyor. Yani o yataklara hiçbir şekilde hasta alınmıyor. Yani şunu söylemiyor hastane yönetimi: Ya hemşire gelmedi, işte Hüseyin sen 5 hasta bakacaksın, sen 6 hasta bakacaksın. Böyle bir şey yok. Kesinlikle yok. Yani bu zaten mükemmel bir şey. Tabii ki bizim için açımızdan çok iyi ama dışarıda bekleyen yani gariban hasta için biraz daha kötü bir durum aslında. Bu da tabii ki bizim suçumuz değil, yani hemşirenin, çalışanların, hastane yönetiminde suçu değil.
Çalışan eksikliğinin aslında olmamasından dolayı maalesef, yani çalışan eksikliği olduğundan dolayı ve hasta hemşire sayısı da limitli olduğu için maalesef ki yani yapabilecek bir şey yok. Hani o yasal olarak o şeyin üzerine çıkamazlar. O limitin üzerine çıkamazlar. Ellerinden geldiğince mümkün olunca hemşire bulmaya çalışıyorlar. Hemşire de sayısı da az. Yurt dışından gelenler de az olduğu için maalesef ki eksikliklerden dolayı hemşire sayısı olmayınca maalesef de yataklarda boş kalıyor veya işte hastalarda maalesef acil servisin bekleme salonunda uzun süreler beklemek zorunda kalıyorlar. Ki çoğu insanın aslında şikayet ettiği konulardan bir tanesi bu. Özellikle buradaki Türkler çok şikayet ediyor, o kesin. Ama maalesef yapacak bir şey yok. Yani hasta bakımı açısından çok önemli hasta hemşire limitinin olması. Hemşireye verilen hasta limitinin olması. Hastanın sağlığı açısından aslında çok iyi bir şey. Ama bir yerde de tabii ki dışarıda beklemeleri yani kötü, üzücü, yani üzücü ve yani üzüntü verici bir durum. Yani üzülüyorsun tabii ki ama senin elinden bir şey gelmiyor, yapacak açıkçası bir şey yok. Umarım yani en kısa zamanda değişir. Zaten bu videoları çekmemizin, işte böyle bir sayfayı yapmamın amaçlarından bir tanesi de bu insanlara Avustralya'yı anlatıp hani Avustralya'yı biraz daha cazip olduğunu gösterip en azından diğer ülkelere göre daha iyi olduğunu gösterip buraya hani kendilerini buraya çekmek, umarım yardımcı oluyorumdur. Tabii ki süreç biraz daha uzun diğer yerlere göre, biraz daha meşakkatli diyebiliriz. Ama sonunda aldığınız meyveler veya sonunda yani size verilen değer, kıymet, aldığınız haklar gerçekten hayret yani ediyorsunuz. Yani onları görünce, onları öğrenince ağzınız açık kalıyor. Tabii ki hiç olmayan bir yerden gelince maalesef böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Benim gibi tabii ki bir sürü insan var. Yani Filipinler'den, işte Hindistan'dan, Pakistan'dan gelen çok fazla insan var. Hani bir sürü insan olduğu için artık hani onlar alışmış tabii ki. Ben dışarıdan gelen, belki de çalışan, belki de tek Türk hemşireyim. Başka sektörlerde olan hemşireler mutlaka var. Hani biliyorum kendilerini. Ama hastane sektöründe çalışan, Türkiye'den gelip çalışan tek hemşire olduğum için bana çok garip geliyor. Zaten o yüzden de hani açıkçası bunları anlatıyorum. Umarım yardımcı oluyordur. Açıkçası aklıma gelen anlatabileceklerim bu kadar. Yani şu anlık bu kadar. Aklıma geldikçe yazıp not alıp daha sonrasında videolara çekerek mutlaka ama mutlaka anlatmaya çalışacağım. Siz neler düşünüyorsunuz? Yani bunları izledikten sonra nasıl geldi? Yani farklılıklar neler sizi hayrete düşüren farklılıklar var mı yok mu, bilmediğiniz, görmediğiniz, duymadığınız mutlaka mutlaka belirtin aşağılarda. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.